Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bisiklet sürüyoruz. Ne diyeceğim? <laughs> Başlayışı unuttum. Bu arada shorts atmaya devam ediyorum. Videolar kısa kısa gelebilir. Yani zamanım çok olmuyor. Güneşte hiç çıkasım olmuyor bile. Öyle arkadaşlar, bu diskten ses geliyor. Onu duyuyor olabilirsiniz. Ondan sonra öyle, siz nasılsınız? Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Öyle devam ediyoruz. Hava biraz gölgelik olduğu için geldim. Öyle bu disk. Bundan niye böyle ses geliyor? Böyle mahallelerde bisiklet sürüyoruz. Arkadaşlar, dediğim gibi hoparlör alacağım. Yani müzik falan dinliyorum arada bir. Biraz önce de dinliyordum. Öyle arkadaşlarımla bisiklet sürüyoruz. Belki bir arkadaşım birazdan gelir ya da çağırırım. Öyle. Oradan sonra. Hoparlör bu arada asabileceğim bir hoparlör ya da cırtlayabileceğim bir hoparlör olması lazım. Bağlayacağım yani. Abi ne diyorum? Alkışı bence sana ister diyor. Coca-Cola'nın reklamı. Öf, sıkılıyorum ya. Nerede ışıklar var? Araba basmıyor çünkü. Yusuf. Küfür etmeyin. Oğlum milletin ağacından artık toplamayın ya. Ha, sahibi bu. Size bir kızsın da görün. Öf. Bu da bu ne? Oğlum ne yapıyor ya?
Arkadaşlar bulacak bir şey, ya diyecek bir şey yok. Dün bu arada basit bisikletler bulduk. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşım da geldi. Ya Berat. Yayınlayacağım vallahi, rezil olursun ha.
Arkadaşlar benim ön fren şey olmuş ya.
Oğlum benim kamera şu anda net zırt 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 diye ses geliyordur diskten. Kadın galiba ilk defa geliyor buraya. Gelmediğine net eminim ama.
Abla bizi çekiyorlar.
Kadın sanki Paris'ten geliyor.
Abla bizi çekiyorlar.
Sanki Paris'ten geliyor.
Abi ilk defa
Ben buradan döneceğim ya. İleride küçükler var ya bu. Gel. Allah, kamera ne olmuş lan? Pardon arkadaşlar.
Aga bir de soğan güzel. Bak istiyorsun.
Oğlum sen bile takamamışsın galiba. Vallahi. Sen de şu anda tek isteğim bir tane hoparlör. Altında olsun gene.
Biz bir de buraya geçiyor.
Oğlum ben basmıyorum ki.
Işıkçını kim oynayacak?
Ben Yusuf sus. Hem ne ışıkçı oğlum?
Ay 21 atayım.
Oğlum video çekiyorum, ne sinyalcılığı? Boş boş oynuyorlar ya. Arkadaşlar kamera biraz sarsabilir. Pardon. Senin vites kaçta? Oha oğlum benimki onda. Al sana hız o zaman. Oğlum kameranın anası ağlıyor. Kameranın anası ağlıyor. Hızlı gidemem. Oğlum bu ne bütün mahallesi ya. Oğlum ne yapıyorsunuz siz orada? Ha bir düşeceğiniz göreceğiniz. Yer sizi atlatacak.
Oğlum geç önüme. Uf. Arkadaşlar, bu videodan sonra bir dakika, ne oldu lan orada? Sus sus. Ne oldu orada? Ne oldu lan? Nasıl düşüyor oğlum? Berat, düz yolda da mı gidemiyorsun aga? Evet. Oğlum %3 ya da 7 yokuş.
Şey tutmuyor fren.
%3 ya da 7 yokuş.
Gerizekalı, fren tutmuyor fren.
Oğlum frenle ne oldu, sen dengeni kaybedip düşmedin mi?
Hayır.
Ne oldu? Ha. Bir dakika kaç olmuş? 7 dakika. Arkadaşlar.
Enes bana dedi ki Talha daha 100 yolda yürüyemiyor.
Ha yani selam.
Allah bana fren çarpsın oğlum. Sen de varsın oğlum.
Arkadaşlar, bu videoda 8 dakika olsun. Şurada da kapanış yapak, gel. Gel gel burada. Gölgelik bir yerde yapak. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kapattım. Özür dilerim.
Bu beyinsiz.
Boş konuşma. Boş konuş arkadaşlar. Evet. Sözümüzü baştan gösterelim. Böyle arkadaşlar. Hadi. Bay bay.